Bu evet, İslamcılar, İslamcı denen bu siyasetin kapitalizmle derdi yok ve kapitalizmle çok şımartan bir şey. Bu çok doğru. Ama kendileri bu insanların o püriten Hristiyanlara hiç benzemiyorlar. Çünkü püriten çileci, biraz az yer, biraz Allah'tan korkar. Bizim bu İslamcılık nedense bilmiyorum, Batı'dakinin de aşarak kapitalizmle çok içeriden buluştu. Çünkü bunlar kendi yemelerini, içmelerini kontrol etmek etmiyorlar. Yani bir çilecilik yok ortada. Yani az yiyeyim diye bir dertleri yok. Kapitalizmle hiçbir dertleri yok. Yiyorlar, içiyorlar. Yani hırsızlıktan sorma onlara. Onlara sen hırsızlıktan sor. Niye bunları böyle yapıyorsun? Niye çok yiyorsun? Niye talan ediyorsun? Niçin yağma içindesin? Bütün bu devleti yağmaladığınız halde bir tane başarılı bir denetleyici kurumunuz yok ya da bir üniversite seçme sınavınızı yapamıyorsunuz deseniz hemen seni din düşmanlığıyla, yani tuhaf başka bir yerden şey yapar, lafı getirmeye çalışır.